Hadi Allah Allah de bakayım.
Ay bak bu böyle yapacak bak.
Hadi birlikte söyleyin, birlikte.
Bu bana el, bu da sana el.
Tamam, dur bakayım o söylesin, sonra sıra sende. Söyle bakayım. Bebelilam değil. Allah. <laughs> Bebelilam. Şilan Erva hadi söyle. Şilan Erva söyle Allah. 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 Söyle bakayım. Söyle. Öyle güzel mi oldu şimdi? Hadi birazcık da Elif Beyza söylesin. Bırak bakayım. Hayır bırak. Ama bırakmıyor ki. Bir sürü tesbihim de hepsi kaybolmuş, bırakmıyor ki. Biz tesbih çekelim.
Allah, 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 Allah.
Aferin. Şimdi de biraz Şilan Erva. Söyle bakayım. Hadi söyle. Allah söyle. Surata bak. Allah söyle. Allah.
Mama.